E, ikisinde de yazıyor. Biri kadın yedi kişi yakalandı yazıyor. Diğerinde de, diğer haberde de Recep Horozoğlu'nun yakalandığı yazıyor. Yani e, bu iki habere de bakabilirsiniz. Bir kadın yedi kişi yakalandı diye bu şekilde bir haber var. Haberin e, ekran görüntüsü detayı da şöyle ekrana gelmiş olmalı birazdan. E, hatta bir hanımefendinin görüntüsü de mevcut. Bu polislerin arasında götürdüğü, kafasına siyah yelek getiren kişi Mesut Ü e, ve orada tutuklanan, yine gözaltına alınan bir kadının görüntüleri de var. Bu haber YouTube'da bir operasyon olarak anlatılıyor ve YouTube'da da videosu mevcut. E, bir yerel medyada ama Milliyet'in Didem Arslan Yılmaz on gün sonra, bu konuyu ele alalı on gün sonra e, bu haberle aslında konusunun sarsılması e, bana iki sebep sunuyor. Sizce? Siz ne düşünüyorsunuz? yirmi üç Mart'ta yayınlanmış, biz neden şimdi duyuyoruz demiş Aysel. Yo, biz bunu hep konuştuk ama üstü kapalı kaldı çünkü benim söyleyeceklerim ee, bu, şuraya kadar iyi geldiğimi düşünüyorum ama aklımdan geçenler biraz daha sert. Evet arkadaşlar, hepiniz hatırlıyorsunuz değil mi? Bana hep soruyordunuz. Bir haber var Berrak. Burak Durna'nın katilleri yakalandı diyor. İşte biri kadın yedi kişi yakalandı diyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Mesut Ü kim? Neden Seher bunlardan bahsetmiyor diye böyle e, hep sorular geliyordu canlı yayınlarıma. Ama bir işin aslını konuşmak gerekirse Didem Hanım'ın bu konuyla ilgili yaptığı açıklamada kendisinin de olayla ilgili çok da bir şey bilmediğini anlatıyor. Şaşkın olduğunu söylüyor. Yani e, böyle bir haber var ama diyor, yani ne amaçla yapıldı bilmiyoruz diyor. Umarım diyor Denizli Cinayet Büro bu haberi yapan kişi ya da kişileri e, amacını çözecektir. Bununla ilgili e, çalışacaktır diyor. Çalışır mı çalışmaz mı bilemem ama şunu biliyorum. Bu haberin ortaya çıkarılmasının mutlaka bir sebebi var. Mutlaka bir sebebi var. Ankette sorduğum sebepler olabilir. Ee, sizin aklınıza gelen herhangi bir sebep olabilir. Ama sizin dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Didem Hanım hangi programda konuştu bununla ilgili acaba demiş. Bunu soran çok kişi var. Az önce söyledim ama sanırım kaçırmışsınız. O yüzden ben bunu yazayım isteyeyim şuraya. Yaz, yazayım isterim. Didem Arslan Yılmaz altı yüz yirminci bölümün başı. Şöyle altı yüz yirminci bölüm başı diyeyim.
Evet, soran herkese söylüyorum arkadaşlar. Siz de açıp seyredebilirsiniz. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme YouTube kanalında altı yüz yirminci bölümün başında e, Seher Durna, Burak Durna konusu geldiği vakit bu açıklamayı yapıyor. Evet, Abdullah demiş ki katil yakalandıysa neden yarın mahkeme var? Yarın biliyorsunuz Recep Horozoğlu'nun mahkemesi var. Ee, benim bir kanaatim var, bence beraat edecek. Bilemiyorum tabii ki mahkemeler nasıl değişir? Ee, bu programın mahkemeye etkisi olur mu? Bu programda konuşulanlar Recep Horozoğlu ile ilgili iyi ya da kö- kötü bir sonuca vardırtırır mı? Buraları bilemiyorum. Hatice, her iki ihtimal de çok büyük olasılık, program çok iyi gidiyor. Karalama çabası ya da katilin eli kolu çok uzun, bir şeylerin ortaya çıkması rahatsızlık verdi demiş Hatice. Deniz, Didem cinayeti kesin çözmüş olmasaydı bu kıskançlık sebebi olmazdı. İçeriden haber uçmuş demek ki. Bu da bize işaret olsun diyor. Yani e, reyting savaşları var ve Didem Hanım bu işte çok e, yol kat etti demek istiyor Deniz. Yemek sepetim. Didem Hanım Seher ile Burak'ın annesini birbirine kırdırarak reyting yapmaya çalışırken emniyet çözmüş bu işi demiş. Net cümlelerle anlattığımı düşünüyorum ama e, burada yapılan manipülasyona hizmet etmek asla istemem. E, böyle bir şey yazmış olmasının sebebi umarım, umarım yayına yeni gelmiş olmasıdır Yemek Sepeti'nin ve e, olayı anlamamış olmasıdır. Faydin, katil programı engellemek istemiş, kendine ulaşacağını anlamış bence diyor. Suna, olay çözüldüyse Seher neden orada demiş. Suzan, reyting savaşları diyor. İnternet yavaşladı. İnterneti kı- kıstılar. E, kopuyor geliyor. Bakıyorum ben de sürekli. Anlamıyorum yani. Vardır gene bir şey bizim anlamadığımız. İnternet sorunu var öyle mi? Sesim geliyor mu? Seste bir problem var mı? Ara ara kesiliyor. Söylediklerim anlaşılıyor mu? Arada ses gidiyor.
Yapabileceğim hiçbir şey yok. Video e, formatında da yapmıyorum şu anda. Farkında mısınız bilmiyorum. Sadece sesimi iletecek bir internete ihtiyacım var. Bu şartlarda bu bile yok yani. Yayın yaptığınız, eğer bir yayıncıysanız yayın yaptığınız kanallarda böyle problem yaşıyorsunuz. Yani bu TikTok'ta olabilir, Instagram olabilir, Facebook olabilir. Önemli değil. İnternette sorun var. Tamam. Sündüz, önceki haber mi bu? yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihli haber bu. Evet, öyle yapıyoruz Denizciğim. Maalesef. Olan bize oluyor ya. Evet, Spark yazmış. Başka bir operasyonu Burak Durna cinayeti olarak yayınladılar. Çok can alıcı bir yere gelmek istiyorum. Geleyim artık oraya. Bu haber Didem Arslan Yılmaz'la altı yüz yirminci bölümde işlenirken, bu haberle ilgili bilgi verirken rica ediyorum Seher'in yüzüne bir bakarsınız. Bu yayından sonra açın altı yüz yirminci bölümü izleyin. Sormaz mı insan? Kim yaptırtıyor bu haberi? Kimler var arkasında? Bunu ortaya çıkaracağım. Niçin yalan haber yapıyorlar falan. Sorar mıydınız? Böyle bir haber çıkmış ve bir reality show programındasınız ve sunucu size bu haberle ilgili bir açıklama yapıyor. Siz sormaz mısınız? Kim yaptırtıyor bu haber, haberleri? Bunun kaynağı ne? Bilgi nereden gelmiş? Evet, Deniz Didem çözmüş çözmüş birileri de hazmedememiş diyor. Buket, eğer bu mesele reytinglerle ilgiliyse kimin yaptığını hepimiz tahmin edebiliyoruz bence demiş. Evet. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Suzan diyor sorarız tabii ki diyor. Özge de sorarım demiş. Şimdi arkadaşlar bir platform düşünün, tamam mı? Bir platform var. Reality show programı ve sizin yakanıza mikrofon takmışlar ve konuşmanız zaten arzu ediliyor. Böyle bir yalan haber çıkmış, manipülatif bir haber çıkmış. Daha mahkemesi görülen bu konuyla ilgili. Üstelik birisi zaten tutuklanmış falan. Didem Hanım burada diyor ki işte bütün diyor yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde diyor ajanslarda, internet sitelerinde katil yakalandı diye yalan bir haber çıktı diyor. Ee, zannederim diyor Denizli Emniyeti gereken açıklamayı yapacaktır diyor ki yapmıyor Denizli Emniyeti gereken açıklamayı, bence de bu çok önemli. İki konu var burada çözüme yaklaştıran. Bir, Denizli Emniyeti bu konuyla ilgili açıklama yapmıyor arkadaşlar. yirmi üç Mart'tan bu yana bu konuyla ilgili iki aydır hiçbir açıklama yapılmıyor. İki, Seher bu konuyla ilgili herhangi bir yorum ve öğrenmek için soru sormuyor ve yorum yapmıyor programda. Kamera arkasında yapıyorsa ee, özür dilerim. Ama programda benim gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla bununla ilgili herhangi bir yorum yapmıyor. Öyledir demiyor, böyledir demiyor, soru sormuyor. Soru sorabilirsin. Allah Allah dersin, bu Mesut kimmiş, o kimmiş, bu kimmiş, bu yalan haber niye yapılmış, bu insanları niye cinayet